Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Evet, bugün çocukluk arkadaşlarımızla
mangala gidiyoruz.
Yaylaya mangala gidiyoruz. Kuzenler.
Çiftçi Biraderler kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Manyak bir video olacak.
Manyak bir video.
Bir video.
Evet, yayla evine geldik.
Ben de ilk defa geliyorum.
Hasan bak bizim burada bir çiçek oldu.
Oo, toprağı çayı dağılmışlar.
Sen istersin de biz almayız mı kuzen?
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün
Manyak bir video olacak.
Çiftçi Biraderlerin kanalına konuk oluyoruz. Mangal yapacağız. İnşallah güzel olur.
Evet, hadi başlayalım.
Zehirlenmeyiz.
Bakak ev ne halimde. İple bağladık evi.
Abone de biraz ama da.
Evi iple bağladık.
Çok sağlam bir.
Ne yapayım aha bak. Geçen sene kilitledik. Kırdılar bura.
Çay mı?
Evet. Salata yapak. Bıçağımıza bak. Bıçağımıza.
Bıçağımıza.
Ey gidi. Bıçaksız pikniğe geliyoruz. Bak, benim hatam.
Tabii senin gibi yapan adam gelmesi lazım.
Tabii profesyonel bu işi yapan bir insan yanında bıçağını
Sen işte sen.
unuttuk. Çok yanlış.
Her şeyin bir şeyi olur.
Burayı direkt tutabiliyor.
Ben şimdi yanlış mı diyorum? Köy evinde yaşarsan abi keranlara hep bıçak sokuluyor orada. En az 2-3 tane sokacağım.
Bak alıyla.
Yok ya, onu unuttuk. Yoksa ha bunun için bırakırım burada.
Abi biberlerden makinesini atarım üstüne.
Ya.
Başım
Bir tane doğrasak bu an yeter, ne olacak?
yeter ya.
Bunun üstüne baksana. Tabii var şeyde. Yumuşak olma.
Köy biberinden yap ya. O katır kutur. Mangala domates de atacağız mı?
He?
Domates.
Bilmem. İnşallah domates fazlaysa artık.
Soğan atak bence. Soğan çok fazla.
Soğan da atak.
Soğanın pişmesi çok güzel oluyor.
Biberle soğan atak o zaman.
Ağzının tadını bilmeyen ne var ama.
Şişti Sinan.
Evet. Sosis şiş.
Bunları <laughs> hapishanede öğrendim.
Sigara şiş.
Evet arkadaşlar, ne yaptınız?
Evet.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Sucuklarımız.
Çok oraya bir tane daha Sinan.
Sosis şiş de yapıyoruz.
Sosis şişlerimiz.
Onu aşağı çok.
Kuzen bunları nerede öğrendin böyle yapmayı?
Bunları ben askerde mutfaktaydım. Orada bayağı pratik yaptım. Askerden sonra direkt bıraktım.
Ben de çay yapmayı şu karşıda öğrendim. Bak şu karşıki ev var ya.
Çekecek.
Burası arkadaşlar, karşıda olan yerler görülüyorsa buralar bizim dedelerimizin yeriydi.
Baba, dede yeri.
Buralarda yaşıyorlardı. Biz de şimdi böyle mangala geliyoruz. Evet, köftelerimiz.
Evet, nar oldu kebap.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa ben konuşurken beni böldü.
İyi piştiler da. Pişer ya.
Mangal tutarık mangal.
Çok doğal bir çekim oldu. Bazı yerlere ses efekti koyarız.
Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda gördüğünüz gibi burada odunumuzu yakıyoruz. Bu Hasan'ın eski çamaşır <laughs> makinesinin <laughs>
Aslında Sinan buraya abone aşağı çek bir tane, iki tane daha çok var.
içi. Burada da semaverimiz. Onur da semazen oluyor herhalde.
Maverzen.
Ben konuş istediğim gibi onu hepsi ayarlar.
Çamlar geldi mi?
Orada boşuna yana ya.
At oraya, oradan odun atın gene.
Bunu kırabilir miyiz bakalım.
Ekmekleri çeyrek çeyrek yaptık. Arasına doldurup
Dedim abi alır diye koyduk ama hiç almadı, yandı bitti.
gömeceğiz.
Aslan ötüyor.
Ama vazgeçiyor. <laughs> Eda ablaya göre diyorum, bıçak aldım yok, çatal yok, kaşık yok, tabak yok, hiçbir şey yok.
Aha. İşte bir kampçının hatası.
Niye gidiyorsunuz?
Buraya bir bıçaksız gelini mi ya?
Bıçaksız kampa gelmek.
Bıçağı kırdın.
Balta yok, bıçağı yok. Kendime hiç yakıştıramadım.
Olur, biz tam doğal. Tam doğal kamp.
Bıçağı kırdın.
İmkansızlıklar içinde.
Bıçağı kırdık. Gümüşhane ekmeği kesilmiyor.
Ya ondan.
Keser mi bu Gümüşhane ekmeği?
<laughs>
Öyle sağlam ekmek.
Evet. Köfteler pişti. Ama köfteler çok ufaklanmadı.
İyi.
Emmoğlu.
İyi oldu bence.
Çok güzel kaliteli çıktı ya. Dedim öyle çıkmaz ama.
O çünkü koyun kullanmadı büyük ihtimal.
Evet.
Bizi Sivas'tan izleyen arkadaşlar varsa
Sucuklarımız, sosislerimiz.
Sucuk olmaz.
Evet ya, bu
sucukları çok beğenmedik. Sivas'tan izleyen,
sucuk konusunda mağduruz.
evet, bize Kayseri, Sivas.
Kayseri gibi. İsmi Şahin ama Kayseri gibi sucukları gibi olmadı.
Hem orijinal olacak hem de ucuz.
<laughs> Beğenmedi
Değil mi?
Evet.
arkadaş.
Yani ucuz. Ucuz olması lazım.
Şahin sucuğu yazaydı daha ne istiyorsun?
Şahin sucuğu yazar ama Emre'yle bir alakası vardır. Yağmur başladı, evin içine girdik.
Evet.
Masamızı gösterelim. Herkesin eline sağlık, kesesine bereket.
Teşekkürler.
Pembe çatallarımız var.
Afiyet olsun.
Sol. Yok daha elim dolu, elim dolu.
Evet, manzaraya karşı çayımızı da içelim. Değil mi Barış Bey?
Evet, dolduruyoruz. Yemeğimizi yedik.
Ya Rabbi şükür.
Evet arkadaşlar yaptı. Ben seyrettim.
Yeter.
Semaverimiz. Bugün bayramın ikinci günü.
Bayramın ikinci günü. Yani yarın pazar, pazartesiye doğru herkes gider.
Evet, gene kalırık.
Gitmeden önce dedik.
Tek tabanca. Ne güzel kokar toprak. Çam kokar burada çok.
Ancak
2 ay sonra buradayız. Ahar iyi duruyor ya.
Bondile yapacağım buraya.
Aldın mı?
He.
Yorum yapın.
Evet, şimdi buradaki bölgelerin eski isimlerini sayacağız sırayla.
Rumca isimler.
Bazıları Rumca, bazıları Türkçe.
Bulunduğumuz yerin adı Devahna.
Devahna,
Aşağısı Lendap.
Lendap,
Karşıdaki görünen evlerin yeri Çayırköy.
Çayköyü,
Şu ormanın ismi Sarıbayır.
Sarıbayır,
Yukarısı Vizeronda.
Vizoronda,
Vizeronda'nın karşısı Moskobia.
Galavria.
Biraz aşağısı Galavria.
Evet. Ondan sonra
Yukarısı Harmanlık.
bir de Çatlak mı var idi orada?
Çatlak daha yukarıda.
He.
Şu karşının adı neydi?
Aroş var.
Aroş.
Aroş var.
<laughs>
Aşağıda.
Yukarı.
Aşağısı neydi?
Len.
Çeşmenin olduğu yer.
Gomede.
Gomede.
Komede, Komede.
Komede. Hırzıya var orada, Hırzıya.
Hırzıya. <laughs> Hırzıya var.
Ambarlığın taşı var.
Ambarlığın taşı.
Karşısı da Reşit'in
Lendap.
Gözenler o neydi?
Reşit'in başı orası mı?
Reşit'in başı nere? He, ora olabilir, evet.
Yoldan karşısı Reşit.
Yukarıda düz var.
Onların evi de ora. Düz.
Ağaçların olduğu yer.
Düz olmayan düz.
Şey var.
Aşağıda
Daha yukarıda dere var. Neydi ora?
Boklu Dere.
Yok.
Burada da şeydi oğlum.
Yok ya.
Gomede'de. Yukarı Kerem'e.
Abi Harmanlığın yukarısındaki derenin adı neydi?
Şey ya. Aha, unuttum la. Allah Allah.
Daha aşağıda Geramile var.
Ceramila.
<laughs>
<laughs>
Köyümüzün aydınları oradan çıkar.
Harmanlığın deresi.
Şey var, en önemli yer var. Köyümüzün en önemli yeri. Evliğin taşı.
Evliğin taşı.
Sofra taşı var. Evliğin taşı var.
Sofra taş. Orta taş.
Orta taş var.
Genelde Rumca isimler.
Barma, Barma.
Barma, Barma.
Forma.
Ha, Barman'ın deresi.
Barma'nın deresi. Barma'nın deresi.
Barma'nın deresi. Az bu taraftaki şey.
Likohonzalar. <laughs>
Asıl yer geldi. Tumbi var.
Tumbi.
Tumbi.
Ha, Tumbi.
Bir yer daha var içinde.
Şey neydi?
Maver.
Mavel.
Mavela varkası ya.
Uyandı.
Tamam varka.
Daha ileride Godil var.
Godil, Fray,
Çok ileride.
Filanit.
Filanit,
Köyün en önemli yeri Lameder.
Lameder.
Evet, başkentimiz Lameder.
Başkentimiz.
Yolu ama yolu yok.
Savaş çıktığında hiçbir şekilde ulaşılmayacak bir yer.
Yolu
Yolu yok maalesef.
<laughs> Ancak hava yoluyla.
yani.
Genel olarak böyle Rumca isimler var arkadaşlar.
Ne kaldı?
Sizin köyünüzde eğer Rumca isimler varsa
Uzun taş.
Evet, alta yorumlara atın köyünüzün değişik orijinal isimlerini.
belirtebilirsiniz. Mesela burada Limli Gölü var. Daha sonra ben Limli isminin anlamına baktım. Göl demekmiş. Birkaç yerde de Limli var.
Gölcü değil mi?
Böyle.
Saranoy.
Evet.
Büyükdüz.
Büyük ihtimal
Oradan sonra Cimara bitti.
Ondan sonra bitti.
Daha yok.
Solda zengin köyü.
Üç yağmur, Cami durdu.
Daha ne kaldı?
Şeyde Mahronda'da şey var.
Filan.
Ay Konstantina.
Ne?
Ay Konstantina var.
Tam Rum.
<laughs> Ay Konstantina.
Konstantinopolis mi?
Abi şeyde vardı bir tane. Neydi?
Ya aman da dostuna.
Alene'nin altı.
Daha yok.
Alene'nin altı mı?
Daha yok. Hiç.
Selen.
Yok yok bu tarafta. Derenin içindeki yere bir şey değiller. O da aynı Rum ismiydi.
Filanit.
Yok.
Dink Dink.
Dink.
Hrant Dink gibi.
<laughs> Dink. Alene'de şey de var. Cünübün Granı. <laughs>
Nereye ora?
Habanın Lameder'in tam tepesi. <laughs>
Bulduğu hızlı diye bari.
Evet, isimler böyleydi.
Hasan ha kesin senin eserin Hasan.
Hangisi?
Ha bak.
Ha buralarda ah inek bekledim.
Abo
Hey gidi.
alta yememiz lazım.
Ama bu haberler var ya hep Ozan'da.
Yok, kabura tamam.
Ya buraya
Buraya yazın öyle güzel oteli ki burada.
Hakikaten de 15 sene diyemem ben. Oradaki de 24 saat biliyor.
Ama buralar hep çayır idi baksana.
Ha buralar hep Ozan'dı ha. Ha bu tarafta da ağaç yok mu?
Belki aşağıda
Şimdi derede bakacağız balık var mı?
Biraz.
Al.
Yok tamam biraz.
Evet, dereye indik. Yazın işte buralarda sığırları otlatıyor.
Orada vardır bak ha. Orada vardır bak.
Onur at bakalım. Cicil arayalım, cicil.
Sizin.
Memlekette cicil kalmadı ya.
Yanlış yapar abi. Neden?
Olmaz. Hafif kuru olmaz.
Biraz.
Köyde alsaydın. Ha, orada yok mu? Ha, orada da yok işte.
Bak güzel.
Ha, bunu çıkar bunu.
Burada bile yok.
Kaç bakayım ayağını çek.
Aha. Al al. Cicili bulduk.
Attım beriye bir tane çizin.
Ya.
Bu ne kasaycı ağlay anne.
<laughs> Kalk cicili bakayım. Rahmet canına.
Hasan bulsana bir tane daha.
Hemen bakıyorum. Bakalım balık yakalayabileceğiz mi? Var mı? Atıldı şeyini bir yere de. Arkadaşlar balık yok. Zaten tutmak için şey yapmadık. Var mı yok mu diye bakmak için.
Önceden vardı burada balık. Yetişiyordu yani. Ama bir yerden bir şey oldu. Balığın nesli kesildi burada. Kalabalık vardı. Bir doğa gezisine çıktık ufak. Şimdi birazdan aşağı ineceğiz yani. Evet, bir tane de
Tiyor.
tiyor şişesi aldık. Selim abi bahçeye dikecek
Bakalım olacak mı?
fidanı.
Abi daha dön, daha
Şimdi gidiyoruz. Pikniğimizi bitirdik. Hey!
sol tarafına baksana cebinin altı.
Selam verin lo.
Bugün de bu kadar.
Vallahi mi?
Yolda giderken gene çekim alırız.
Öldük biz.
Bir dahaki bayramda görüşmek üzere.
Az sola doğru. Az yukarı. Sağa sağa. Çevir çevir çevir. Az daha çevir.
Tut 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 tut.
Aa, tamam. Hala sabitle. Ayarla. Ha, ha tamam.
TRT1 Haber programına hoş geldiniz.
Tamam tamam en aşağı gel. Oğlum çanağı bıraksana.
Buradan Ali abiye selam. O hafta sonra. Arif. Ağzına iyi bilirsin sen.
Ha buralarda bir yere, ha buralarda bir yerde
İşte burası da Vizoron'da. Namı değer. Yukarıdaki herhalde. Abi nerede taşınıyor? Gel, gel. Gel vatandaş gel. Gel korkma gel. Buranın tepesinde dedemin yeri var. Yol ayarlı.
Gel.
Kaçayım ben.
Abi.